Kıymetli misafirler, değerli davetler, otuz yıl önce bugün Kazakistan'ın bağımsızlığını ilk tanıyan Türkiye'nin başkenti Ankara'da sizlerle aynı çatı altında bu özel günü kutlamaktan büyük mutluluk duyduğumuzu ifade ederek sözlerimize başlamak istiyoruz. Şimdi huzurlarınıza Kazakistan Ankara Büyükelçisi Sayın Abzal Saparbekuly'u davet etmek istiyorum. Buyurun Sayın Büyükelçim.
Teşekkür ederim.
Şunu açayım efendim.
Қазақстан тәуелсіздігінің отыз жылдығына арналған Қазақстан Республикасының Түркиядағы елшілігінің ресми қабылдауына қош келдіңіздер. Bağımsızlık devletin altın direği ve güçlü temelidir. En değerli hazine, en asıl servettir. Bu yıl devletimizin otuzuncu yıl dönümünü kutluyoruz. Bu süre zarfında Kazakistan uluslararası toplumun sorumlu ve saygın bir üyesi olduğunu kanıtlamıştır. Kazakistan, Avrasya'nın kalbinde istikrar ve ekonomik kalkınmanın sembolü haline geldi. Ülkemizin bağımsızlığını uluslararası arenada ilk kez tanıyan, kardeşçe kucaklaşan ve yükselmeye başladığımız günlerde bizi destekleyen Türkiye olduğunu her zaman hatırlıyoruz ve gurur duyuyoruz. Aynı zamanda ortak dil ve kültür temelinde iki kardeş devletimiz dayanı, dayanışma örneği göstermektedir. Bu süre zarfında ilk Cumhurbaşkanımız olan önderimiz Nursultan Nazarbayev'in yapıcı siyaseti sayesinde işbirliğimiz güçlendi ve stratejik ortaklık seviyesine ulaştı. Ülkelerimiz çok taraflı işbirliği çerçevesinde güvenilir bir diyalog kuruyor. Türk dünyasının işbirliği içinde ülkelerimiz çıkarları iç içe geçmiştir. on iki Kasım iki bin yirmi bir'de İstanbul'da sekizinci Türk Konseyi Zirvesi'nde tarihi bir karar alındı. Ve Türk Keneşi adını Türk Devletler Teşkilatı olarak değiştirdi. Kazakistan kurucu Cumhurbaşkanı'nın inisiyatifle hazırlanan Türk Dünyası Vizyonu iki bin kırk belgesi kabul edildi. Türk dünyasının bütünleşme sürecini devam ettirmek, özellikle Cumhurbaşkanlarının zirvede başlattığı girişimlerin gerçekleştirilmesi için her türlü çabayı göstermek önemlidir.
Kazakistan-Türkiye kültürel ve insani işbirliği bağımsızlığımızın ilk anlarından itibaren dinamik olarak gelişmektedir. Bilindiği üzere Kazakistan ile Türkiye arasında ilişkilerin ana lokomotifi ticari, ekonomik ve yatırım işbirliğidir. otuz yılda ikili ticaretimiz otuz milyon dolardan üç milyar dolara ulaşarak yüz kat arttı. Bu yılın sonuçlarına göre bu rakamın beş milyar dolara ulaşacağını bekliyoruz. Böylece ortak çabalarımızla iki bin yirmi birin on ayına göre Türkiye, Kazakistan'ın en büyük beşinci ticaret ortağı oldu. Kazakistan'da yaklaşık üç bin altı yüz Türk şirketi başarıyla faaliyet göstermekte. Bağımsızlıktan bu yana Türk müteahhit şirketleri ülkemizde toplam yirmi yedi milyar dolar seviyesinde proje üstlenmiş oldu. Türk müteahhitlerin dünya pazarına çıkma tarihi olan bin dokuz yüz yetmiş ikiden bu yana Türk müteahhitleri en çok proje üstlenen beş ülke arasında Kazakistan'ın girmesi sevindirici bir olaydır. otuz yılda Kazakistan'da Türk iş adamları yaklaşık altmış fabrika kurduysa, önümüzdeki üç yıl içinde Kazakistan'da Türk yatırımlarıyla yaklaşık altmış yeni fabrika faaliyete geçirmeyi planlıyoruz. üç yıl üst üste Türkiye'den yıllık bazda rekor miktarda yatırım çekildi ve şu anda Türkiye Kazakistan'daki en önemli ve aktif yatırımcı ülkeler arasında yer alıyor. Büyüme eğilimdeki Türkiye, Kazakistan'ın ilk üç yatırım ortağı sıralamasına yükseldi. Elbaşı Nursultan Nazarbayev tarafından temeli atılan geleneksel Kazakistan-Türkiye ilişkileri Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev döneminde de süreklilik içinde devam etmektedir. Cumhurbaşkanı olarak Tokayev, Türk Konseyi'nin bir pandemi konu acil zirvesi, bir Türkistan gayri resmi zirvesi ve sekizinci İstanbul zirvesi olmak üzere toplam üç zirveye katılmış ve Türkiye başta olmak üzere Türk dünyası, dünyası ile ilişkilere önem vermektedir. Özetlemek gerekirse gelecek yıl diplomatik ilişkilerimizin otuzuncu yıl dönümünü kutlayacağız. Türkiye ile Kazakistan arasındaki stratejik ortaklığın her alanda daha da güçlendirilmesi için çalışıyoruz. Баршаңызға толағай табыс тілеймін. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, елдігіміз ғұмырлы, баянды, мәнді әрі мәңгі болсын. Назарларыңызға рахмет.
Şimdi de selamlama konuşmaları yapmak üzere Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Derya Yanık Hanımefendi, Derya Yanık Hanımefendi huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Efendim, bugün Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ni temsilen burada bulunmak benim için hem çok onur verici hem çok heyecan verici. Kazakistan'ın otuzuncu bağımsızlık yıl dönümünde burada olmak ayrıca heyecan verici. Benim üniversite öğrencilik yıllarım doksanların ilk yarısı. Ah, Sovyetler Birliği'ndeki dalgalanma, coğrafyadaki dalgalanma, Türk Cumhuriyetlerinin bağımsızlık mücadelesinin başladığı dönemleri heyecanla takip ettiğimiz, an be an haber almaya çalıştığımız, sonra üniversitede arkadaşlarımızın özellikle Kazakistan ve Özbekistan'dan o dönemde çok yoğun öğrenci arkadaşlarımız vardı. Onlarla bölgeyi, coğrafyamızı, gönül coğrafyamızı e, konuştuğumuz, paylaştığımız, İbrahim Abay'ın Kazakistan için ne anlama geldiği, şiirlerinin bağımsızlık mücadelesini nasıl desteklediği ve beslediği benim için hala çok yakın bir geçmiş gibi durur. O yüzden e, Türk dünyası, bütün bir Türk dünyası Türkiye için bir gönül coğrafyası olduğu kadar, bir kardeşlik coğrafyası olduğu kadar, biraz önce Sayın Büyükelçimizin de çok e, açık bir biçimde ifade ettiği gibi aynı zamanda bir dayanışma coğrafyası. Ticari, kültürel, ekonomik olarak çok yakın işbirliği yaptığımız ve bundan sonra da inşallah yapacağımız bir coğrafya. Ben bu vesileyle hepinize tekrar saygılarımı ve hürmetlerimi arz ediyorum. İnşallah Kazakistan'ımızın nice nice otuz yıllar e, bağımsızlık yıl dönümlerinde bir arada olmayı temenni
Şimdi de bu anlamlı buluşmada konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisimizin eski başkanlarından ve Türk Devletler Teşkilatı Aksakallar Başkanımız Sayın Binali Yıldırım'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
on Aralık'ta Kazakistan'daydım. Kazakistan'daki ziyaretim Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Konseyi Başkanlığı marjında oldu. Ve bu ziyaretimi ilk olarak Türkistan şehrine yaptım. Türkistan bildiğiniz gibi Türk dünyasının manevi başşehri olarak ilan edildi.
Daha önce de Türkistan'da bulunmuştum. Ama şimdi gördüğüm yer, Hoca Ahmet Yesevi'nin memleketi bir başka güzelleşmiş. O yirmi beş binlik kasabadan iki yüz otuz bin nüfusa ulaşmış, altyapısı, modern yaşam merkezleri ve Uluslararası Hoca Ahmet Yesevi Türk Kazak Üniversitesi ile Türkistan adeta Orta Asya'nın parlayan yıldızı haline gelmiş. Orada bir güzel haberi de bizimle paylaştılar. Ben de buradan paylaşmak istiyorum. Yakın zamanda varılan anlaşmaya göre Taşkent'le Semerkant üzerinden Türkistan'ı birbirine hızlı demir yoluyla bağlıyorlar. Bunun kararını verdi. Türkistan'ın imarında, inşasında Türk firmaları başta havaalanı olmak üzere görev aldılar. Çok güzel de işler yapmışlar. Kardeş, dost, Kazakistan'ın kalkınmasına, gelişmesine böylesine anlamlı bir katkıda bulunduğumuz için ayrıca bu milletin evladı olarak gurur duyuyorum. Kazakistan bağımsızlığını ilan ettiği on altı Aralık tarihinde Elbaşı Nursultan Nazarbayev, kurucu Cumhurbaşkanı, bunu bütün dünyaya duyurduğunda ilk yirmi dakika içerisinde tanıyan ilk ülke Türkiye Cumhuriyeti olmuştur. Bu bizim için büyük bir gururdur. O günleri önceki dönem Meclis Başkanımız ve Dışişleri Bakanımız Hikmet Çetin gayet detaylarıyla bilir, yaşamıştır. Değerli dostlar, evet, oradan Nur Sultan'a gittik. Nur Sultan da başşehir olmadan önce bir kasabaydı. Ama Nur Sultan bugün Orta Asya'nın, Kazakistan'ın hakikaten gurur duyulacak bir önemli şehir haline geldi. Ticaret, yatırım, finans ve turizm, her türlü faaliyetin yapıldığı, her gün gelişmesini tamamlayan bir şehir. Bütün bunların arkasında ne var? Bütün bunların arkasında Elbaşı Nursultan Nazarbayev var. Onun iradesi ve onun arkasındaki milyonlarca Kazak halkı Bugünlere gelmenin arkasındaki en büyük destektir, en büyük kaynaktır. Mevcut Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Bey, aynı zamanda elbaşının politikalarını da reform çalışmalarını da aksaksız bir şekilde yürütmektedir. Bunun da kendisiyle görüşmemizde bizzat müşahede ettim. Yine geçmişte dostum olan, birlikte Bakü-Tiflis, Kars Demiryolu ve Hazar geçişi başta olmak üzere birçok altyapı projelerine imza attığımız değerli Başbakan Askar Mamin Bey ile de çok verimli bir görüşme yaptık. Aksakallar Müessesesi açıkçası benim bu göreve layık görülmem Azerbaycan Cumhurbaşkanı Cenab İlham Aliyev'in teklifi, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın uygun görmesi ve yedi Türk devletinin liderlerinin onaylamasıyla gerçekleşti. Ben şahsıma duyulan güvenlerinden dolayı değerli devlet ve hükümet başkanlarına şükranlarımı sunuyorum. Bu coğrafyada, Orta Asya'da, Kafkaslar'da ve Balkanlar'da aynı kültürü, işbirliği, fikir birliği, dil birliği olan bu devletlerde yapacağımız çok ama çok önemli işler var, çok önemli sorumluluklarımız var. Bunun farkındayız. Kazakistan'da bunun ne kadar önemli olduğuna bir kez daha yaşayarak şahit olduk. beş milyon kilometre kare bir coğrafyadan, yüz yetmiş milyon nüfustan ve bir buçuk trilyon dolarlık bir yıllık gayri safi hasıladan toplam beş yüz elli milyar dolarlık bir ticaret hacmine sahip Türk Devletleri Teşkilatı içinde üye ülkelerin, yani Türkiye, Macaristan, Türkmenistan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve toplam yedi Azerbaycan'ın, toplam yedi ülkenin payı ticaretteki yüzde beşin altında.
Bu çok ama çok önemli bir şey. Bu kadar ticaret hacminde beşinci ortak, onuncu ortak olmak bu topluluğa yakışan bir şey değil. Son yıllarda Kazakistan'la az önce Büyükelçimiz rakamları paylaştı. Gelişmeler var. beş milyar dolara ama hedefimiz on milyar dolar. Daha ileriki yıllarda daha fazla iş yapmak, yatırım yapmak. Dolayısıyla her bir üye ülkenin ayrı potansiyeli var, ayrı kabiliyeti var, ayrı kaynakları var. Gücümüzü birleştirerek bölgenin topyekün kalkınması, refahın sağlanması ve asırlar boyu İpek yolu, baharat yolu olarak hizmet veren bu güzergahta artık zenginliğin batıdan doğuya doğru tekrar dönmeye başladığı bu süreçte Türk Devletleri Teşkilatı'na büyük görevler düşüyor, büyük sorumluluklar düşüyor ve bütün üye ülkelerin bunun farkında olduğunu da bizzat yaşayarak gördük. Ümit ediyorum ki bundan sonra bu bağımsızlık mücadelesinin dilde, işte, fikirde birlik düsturuyla daha da gelişmesidir. Ve yine Hoca Ahmet Yesevi'nin dediği gibi Türklük kaderimiz, Müslümanlık tercihimizdir şiarıyla birlikte birlikte yapacak çok işimiz var diyor. Bir kez daha Kazakistan'ın kurtuluşunun otuzuncu yılında burada Ankara'da Sayın Büyükelçimizin ev sahipliğinde düzenlenen bu toplantı hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bir şeyi unuttum. Türkistan'da Türk Kazak Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi hakikaten çok gelişmiş. on beş bin aşan öğrencisi ve bütün üye ülkelerden, hatta dünyadan gelen öğrencileriyle örnek bir eğitim yuvası olarak hem şehre zenginlik katıyor hem de teşkilatımızın zenginliğine katkıda bulunuyor. Bunu da görmekten büyük bir bahtiyarlık duyuyorum ve sizleri bu akşam da sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yaşasın Kazakistan Türk dostluğu, kardeşliği diyor. Rahmet, rahmet.
Evet, Sayın Başkanımıza biz de hem konuşmalarından ötürü hem de katılımlarından ötürü çok teşekkür ediyoruz efendim.